Kripto Kazanım kanalından hepinize selamlar arkadaşlar. Ee, bugün sizlere Dash kazanabileceğiniz bir musluk sistemi tanıtacağım. Sistem Faucetpay hesabımıza ödeme yapıyor. Bakın buradaki burada B T C yazıyor ama arkadaşlar yanlışlık var. Ona çok fazla takılmayın. Buraya Faucetpay'daki Dash adresimi yazıyoruz. Sonra şuradan hemen eşleştirelim. sekiz, on dedik. Captcha'yı çözüyoruz. Şuradaki on beş saniye bir bitsin, bitsin arkadaşlar. Bakın bitti arkadaşlar. Get Reward diyoruz. otuz satış hesabımıza gönderilmiştir diyor. Hemen bakalım gelmiş mi? Sayfamızı yenileyelim. Bakın otuz satışın direkt hesabıma gelmiş arkadaşlar. E, sistemi günlük yirmi beş kere kullanabilirsiniz. Belli bekleme süresi yok yani iki musluk arasında. Hemen arka arkaya yapabilirsiniz arkadaşlar. Mesela bakın bir tane daha yapalım. Ne demiş? sekiz, iki, beş, dört. Motosikletleri işaretleyelim. Hemen şu bitsin arkadaşlar süre. Bakın bitti. Get Reward diyelim. kırk satış hesabımıza gönderilmiştir diyor. Hemen sayfamızı yenileyelim. Bakın kırk satış direkt hesabımıza geldi. Dediğim gibi arkadaşlar sistem ödemesini yapıyor. Herhangi bir sıkıntı yok. Ee, siz de sistemi kullanarak kazanç sağlayabilirsiniz. Sistemin linkini açıklama kısmına bırakacağım. Direkt sistem oradan ücretsiz ve reklamsız bir şekilde ulaşabilirsiniz. Ee, eğer video işinize yarıyorsa videoyu beğenip kanala abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.